Selamun aleyküm. Benim adım Salih Burak. 6 yaşındayım. Fatih Medreseleri Yeni Mutlu Şubesi'nde okuyorum. Ben şimdi size Peygamber Efendimizin doğumunu anlatan bir şiir okuyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. 572 yılı Rebîülevvel ayı 12. Pazartesi gecenin sabahı, yerler gökler ve alemler bir anda nurla dalmış. Sabah gülü kuruyor, semaver nefsi coşmuş. Bin yıldır yanan ateş mucize olarak sönmüş. Kisra'nın sarayında 14 sütunu çökmüş. Kabe içinde putlar yüzüstü yere düşmüş. İnsanlar gökyüzünde parlayan bir yıldız görmüş. Acaba ne oluyor diye herkes birbirine sormuş. Cevabı bir hadis İşte Tevrat'ta bulmuş. İsmi Tevrat'ta Ahmet, Kur'an'da ise Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Beklenen son peygamber günü Mekke'de doğmuş.